Yani depremi yıkamadığı binayı masa başı.
Binadaki komşular evini yaptırdı. Az hasarlı denilince herkes evet yaptırdı.
He bak şu var. İkinci kat evini aldı sattı bu arada depremden sonra.
Hı hı.
Bir komşum bak belbet yaptırdı. Evin içine 200 milyar para harcadı. Öbür benim alttaki komşum 300 milyar.
Depremden sonra mı?
Tabii tabii.
Evet. BİM açıldı. Evin altında BİM açıldı.
Buraya 6 Şubat depreminde Güneş sitesi B blokta oturuyorum ben. A blok ikinci depremde çöktü. Birinci depremde ağır hasar aldı. İkinci depremde çöktü. Çökerken de bu şekilde bir manzara oluştu. Biz yetkililerden yardım istedik Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden. Buraya hırsız girmekteydi. Kendi imkanlarımızla duvar ördük. Cebimizden para harcayarak. Daha sonra yine Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü'nden gelen yetkililer bize binamızda bir sorun olmadığını, az hasarlı olduğunu, İlettiler. Biz de E-Devlet'ten takip ettik. Binamız E-Devlet'te de az hasarlıydı. Komşularımızdan bazıları itiraz ettiler bu duruma. Tekrar ikinci karar çıktı. Yine az hasarlı olarak çıktı. İtirazlar sonucu kesin karar az hasarlı olarak çıktı. Bir hafta öncesine kadar, tabii bu arada bize dediler ki buralardaki sarkan yerleri, demirleri, betonları keseceğiz diye söz verdiler. Tabii bunlar yetkili kişilere kestirdik bunları. Çünkü bize kesin evinizde oturun dediler. Tekrardan da burada Kuaför Mustafa diye bir dükkan vardı. Kirişini bizim taşıyıcı ayağa bağlamışlar. Bunu dediler biz keseceğiz dediler ama kesmediler. Sonra bize dediler ki kendi imkanlarınızla bunu yapın, kesin, evinizde geçin oturun dediler. Biz de tekrardan 70 bin lira para harcadık. Özel şirket tuttuk. Dikkatli bir şekilde burayı kestiler. 110 bin TL faturaları da mevcuttur. Bir hafta önce öğrendik ki binamızı yıkık duruma çevirmişler. İkinci itirazdan sonra mahkeme açılması gerekirken komşularımızın verdiği dilekçeyi kabul etmişler. Masa başında binamızı yıkık göstermişler. Buna itiraz ettik. Gidin resmi yollara başvurun dediler. Biz de bir avukat tuttuk. Avukat beye durumu anlattık. Cuma günü resmi dilekçemiz verildi. İtiraz dilekçemiz. Şu anda ne olacağını bilmiyoruz. Kendi imkanlarımızla E-Devlet'ten arama yaptık. Bize kimse bir şey söylemedi. Bulamadık önce E-Devlet'ten az hasarlı yazısını. Daha sonra kendi imkanlarımla arayıp bulunca binamız A blokla B bloğu birleştirmişler. Yıkık göstermişler. Ve bize de diyorlar ki binanızı yıkacağız. Şu anda 9 aile yaşıyor binada. Altta BİM mağazası açıktır. İnsanlar alışveriş yapıyorlar. Benim bu kış geliyor. Benim nereye gideceğim, ev tutacağım, nereden ev bulacağım? Mağdur olacağım yani. Kendi evimde mağdur etmek istiyorlar bizi. Dediğim gibi iki depremde yıkılmayan binamızı masa başında yıkmaya çalışıyorlar.
Geldiler binamıza baktılar, incelediler. Az hasar raporu verdiler. Ben kendi elimle gittim. Tekrar çevre şehirciliğe müracaat ettim. Enkaz kalkarken kulağına değmiş olabilir. Bir daha gelin bakın denildi. Bir daha geldi bakıldı. Az hasarlı verildi. Az hasarı verdikten sonra vatandaş arabasını sattı, evini yaptırdı. Az hasarlı diyerekten ev aldı. Şu anda da 9 ayla oturuyoruz. 2 kişi daha gelecek. Oturmaya çünkü evini yaptırıyor. Bu nedenlerden dolayı gelemiyorlar. Çünkü birdenbire binamıza yıkım kararı almışlar. Biz bunun sebebini öğrenmek istiyoruz. BİM çalışıyor. Ekmekçiye bir ay önceye kadar izin vermediler. Şu anda ekmekçi çalışmaktadır. Bunun sebebi nedir? Bize yazık günah değil mi ya? Şu kesimi biz yaptık. Komple. Tabii tabii. Ya, ne diyorum sana? Bak bir ev alan oldu.
300 bin harcayan oldu, 200 bin harcayan oldu, 150 bin harcayan oldu, 300 bin harcayan oldu. 400 bin arabasını sattı, evine para harcadı. Yazık günah değil mi? Madem az hasarlıymış, iki sefer şeyden geçmiş, sınavdan geçmiş. Tekrar bu bizim başımıza böyle bir olay geldi. İki sefer. İki sefer geldi, özel hoca getirttirdik. Kıbrıs'tan, Ege Üniversitesi'nden geldi baktılar. Yabancı uyruklu vatandaşlar geldi buraya baktı. Binanızda dedi hiç herhangi bir deprem dahi uğramamış dedi. Bizi bağladıkları nokta A blokla B blok terası bir olduğu için zaten o kendiliğinden koptu gitti. Binamız budur. Kolonumuz budur. Bizi A blokla bu kolon için bağlantıya koydular. Özel hocalarını getirdik.
Üniversiteden hocayla görüştük. Üniversite hocası kesin evinizde oturun, hiçbir sorun yok diyor.
Öyle olsa BİM açılmazdı, fırın açılmazdı.